Merhabalar değerli SuperHaber izleyicileri. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la beraberiz. Haberin Olsun'a hoş geldiniz. Ceyhun merhabalar.
Selamlar Barış.
Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 82. Yıl dönümü. Minnetle, saygıyla, rahmetle bir kez daha anıyoruz atamızı. Bu vatan uğruna tabii onunla beraber Cumhuriyetimiz uğruna can veren tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, silah arkadaşlarını da bu vesileyle anmış olalım ama bir dünya lideri olarak Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet beraber izleri bizimle olacak, bu ülkeyle olacak. Bize bıraktığı bu cennet vatana da biz de hak ettiği gibi sahip çıkacağız. Bu vesileyle dediğim gibi bir kez daha bugün 10 Kasım vesilesiyle Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet, minnet, sevgi, özlemle bir kez daha anarak başlayalım derim.
Aynen katılıyorum. Bugün önemli bir gün. Yani şu açıdan önemli. Ben bugün sosyal medyamda da paylaştım. Şimdi Atatürk'ü ölümsüz yapan şeyler sonuçta metafizik meseleler değil. Hani bizlerin de eleştirdiği bazı şeyler oluyor. İşte Atatürk'ü farklı farklı yöntemlerle anıyorlar. İşte deyim yerindeyse ne diyeyim metalaştırıyorlar. O yanlış. Kendisi de söylüyor. Diyor ki büyük ölülere matem gerekmez diyor.
Evet.
Fikirlerini takip etmek gerekir diyor. İdeallerini takip etmek gerekir diyor. Şimdi bize bıraktığı idealler ne? Bağımsızlık düşüncesi, vatan mücadelesi, bilim, eğitim, yani kalkınma.
Tabii.
Bu hedeflerini şimdi bugün Türkiye Cumhuriyeti, Türk devletleri bize hep söylüyoruz. Sevr Antlaşması'nda yok etmeye çalıştılar bizi. Bakma o kadar küçük parça bıraktıklarına belki tamamen göndereceklerdi uzun vadede. O işte onları durdurdu Mustafa Kemal ve silah arkadaşları ve o mücadelenin sonunda bize bir vatan bıraktılar.
Evet.
Şimdi bu vatanı ayakta tutmak için de işte onun ideallerinin peşinde gitmek gerekiyor. Ben de senin de vurguladığın gibi gerek Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 82. yıl dönümünde rahmet ve minnetle anıyorum. Aynı zamanda silah arkadaşlarını, şehitlerimizi, tüm şehitlerimizi, yani bugün terörle mücadelede de bir şehit olan Mehmetçiklerimizi, polislerimizi, istihbarat görevlilerimizi, korucularımızı, öğretmenlerimizi, diğer çalışanlarımızı, işçilerimizi, daha geçenlerde PKK terör örgütü yine işçilere saldırdı biliyorsun.
Tabii.
İşçilerimizi, tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. O mücadeleyi işte o kadronun, Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere bıraktığı o idealleri yaşatacağımıza da, onun mücadelesini vereceğimize de söz verdiğimizi de belirtelim yani.
Evet. Ceyhun tabii şimdi 10 Kasım bugün ama diğer yandan da öyle bir gündem var ki yani haftaya öyle bir başladık ki hakikaten alev alev bir gündem. Şimdi önce bir istifa meselesi, Sayın Berat Albayrak'ın görevinden affını istediğine ilişkin Instagram açıklaması.
Doğru.
Sonra bunun üzerinden geçen 24, yaklaşık 24 saat biraz daha fazla Gelen açıklamayla görevden affın kabul edildiği, işte yerine yeni isim geldi, Lütfi Elvan, ona da hayırlı olsun diyelim. Türkiye'de biz bunları konuşurken diğer yandan gece saatlerinde başka bir haber geldi. Azerbaycan'ın işgalden kurtarmaya çalıştığı topraklarla ilgili mücadelesi zaferle sonuçlandı. Oradaki o savaş, işte Paşinyan acı çekiyoruz diyerek yenildiğini duyurdu. İşte Putin devreye girdi, Putin'in açıklamaları ve 9 maddelik değil mi yanılmıyorsam bir mutabakat. Azerbaycan'da büyük bir sevinç var. Sayın İlham Aliyev biraz detaylarından da bahsetti bu anlaşmanın ve zaferi ilan etmiş oldu. Diğer yandan Ermenistan cephesine bakıyoruz, ortalık karıştı. Bizi kandırdın diyenler Paşinyan'a, işte meclisi basanlar, orada hatta Paşinyan'ın eşyalarını çalmışlar. Çalınan eşyalar ne biliyor musun? Paşinyan söylüyor bunu, eşyalarımı çaldılar diye. Bir şey söylüyor, arkasından bir parfümü çalmışlar. Şimdi <laughs> Paşinyan çok enteresan bir adam hakikaten. Parfümünün çalındığından falan şikayet ediyor bu şey sırasında. İşte ayaklama diyeyim ya da insanların isyanı sırasında diyeyim. Parfümü çalınmış, onu söylüyor. Az önce okudum o haberi de. Şimdi oraya bir bakalım istersen. Önce öyle başlayalım.
Evet.
Tabii de Biden var. Biden'ı da konuşacağız seninle. Sen de Süper Haber'e güzel bir yazı yazdın, bir değerlendirme yazdın. Biden'ın çantasında ne var, neler olabilir diye. Küresel anlamda, sadece Türkiye bazında değil, hangi planlarla geldiğine ilişkin bir değerlendirme yazını vardı. Onu da konuşacağız ama istersen önce Azerbaycan'ın zaferiyle başlayalım.
Tabii.
Tebrik edelim. Zafer Azerbaycan'ın diyelim.
Tabii Zafer Azerbaycan, hani Karabağ Azerbaycan'dır diyoruz ya en başından beri. Azerbaycan, işte İlham Aliyev'in açıklamalarında, sosyal medyada attığı tweetlerde, Azerbaycan'daki kardeşlerimizin attığı tweetler, işte mesajları, o Bakü'deki sevinç gösterileri, diğer yerlerdeki sevinç gösterileri de bunu gösteriyor. Bir zafer var ortada. Şimdi maddelerin içinde bazı şeylere yönelik işte ne diyeyim soru işaretleri barındırdığı yönünde bazı yayınlar da yapılıyor ama genel hatlarıyla bakıldığında bir başarıdan söz etmek mümkündür. Şundan dolayı bundan 5 sene önce, 10 sene önce, 1 sene önce, 25 sene önce o coğrafya işgal altında olan bir coğrafyaydı. Ve şu an Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin mücadelesi, Azerbaycan Devleti'nin mücadelesi neticesinde artık Karabağ'ın Azerbaycan'a ait olduğunu mührü de vurdular. Zaten dünya kabul ediyordu. Azerbaycan ordusu mührü de vurdu. Azerbaycan askerleri. O mücadele uğruna şehit olan Azerbaycan askerlerini de bu arada rahmetle, minnetle analım. Tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Azerbaycan şehitlerimizin de Karabağ'da mücadelede şehit olan askerlerimizin de mekanı cennet olsun. Şimdi biz hep konuşuyoruz seninle bir hegemonya. Dünya yeni bir döneme giriyor diye. Şimdi dünya yeni bir döneme girerken kritik coğrafyalardaki gelişmeler daha çok hızlanıyor. Şimdi Orta Doğu'daki mesele aslında bununla bağlantılı. Doğu Akdeniz meselesi bununla bağlantılı.
Bizim coğrafyamız, bizim periferimizde, hinterlandımızda yer alan coğrafyadaki gelişmeler bununla bağlantılı doğal olarak. Bugün Güney Kafkasya'da, Kafkasya'da yaşananlar da bununla bağlantılı. Şimdi denge değişti. 90'larda değiliz artık. Bir tek süper güç yok. Birazdan onu da kısaca değineceğiz. İşte tek bir süper güç yok artık. Evet, belki hala en güçlü kuvvet olarak Amerika Birleşik Devletleri gözüküyor ama bugün dünyanın devi değil. 1950'lerde 60'larda dünya ekonomisinin %50'sini kontrol eden güçten bugün %20'ye düşen bir Amerika var. Ama gelişen başka kuvvetler var. Kim var? Çin var, Rusya var, Hindistan var. Başka başka bölgesinde güçlenen ülkeler var. Türkiye var mesela. Başka başka ülkeler öne çıkıyor. Şimdi dünyada bu değişim doğal olarak geçen yüzyıldaki o emperyalist paylaşımı sorgulatır hale geldi. Geçen yüzyılda yaşananlara bak. Bugün Orta Doğu'da da insanlar, halklar isyan ediyor. O paylaşım kan dökülmesine neden oldu, devam ediyor. Bugün Libya'daki insanlar isyan ediyor. Neden isyan ediyorlar? Çünkü sömürgeci kuvvetler sürekli saldırgan davrandı. Diğer halklar aynı şekilde Orta Doğu'daki. Şimdi Azerbaycan da buna isyan etti. Neye isyan etti? Yeter artık dedi. Benim vatan toprağım dedi. İşgal altında, herkes kabul ediyor ama kimse bir şey yapmıyor dedi. Ve bir vatan mücadele. Ermeni saldırganlığı devam ettiği çerçevede de devam edince Azerbaycan buna müdahale etti ve artık vatan topraklarını kurtarmaya çalıştı. Şimdi Güney Kafkasya'da bir yeni, yeni denge oluşuyor. O bahsettiğim hegemonya mücadelesi açısından, değişimi açısından hani Aliyev diyor ya, statüko mütakiko yok artık diyor. Ben dağıttım o mevcut statükoyu diyor. Gücümle dağıttım diyor. Doğru söylüyor. Çok önemli. İşte bu mücadelede Güney Kafkasya'da yeni bir denge oluşmaya başladı. Şimdi Güney Kafkasya hangi açıdan önemli? Rusya açısından stratejik öneme sahip. Sıcak denizlere inme noktasında önemli bir hat. Enerji açısından önemli bir hat. Artı Çin'in gelecekte ciddi, yani bugün dünya ekonomisinde en önemli güçlerin başında gelen Çin'in aynı zamanda o meşhur Kuşak ve Yol Projesi'nin kara hattı üzerinde aynı zamanda o bu coğrafya. Şimdi bu nedenle burayı tutmak önemli. Rusya açısından önemli. Türkiye açısından da önemli. Neden? Gelecekte dünya Asya'ya kayıyor. Şimdi Asya'ya kayarken bu coğrafyada bulunmak aynı zamanda o Türk koridoru diyebileceğimiz Türk dünyasına açılan hatta ulaşabilmek demek. Ve burayı tuttuğun anda, stratejik bir noktayı tuttuğun anda aynı zamanda güvenliğini de sağlarsın.
Tabii.
Hangi anlamda güvenliğini sağlarsın? Belli güçler, orada seni karıştırmak isteyen güçler senin orada güç olduğunu bilerek artık hareket edecekler. Bu nedenle seninle masaya oturmak zorunda kalacaklar. Azerbaycan açısından da zaten şimdi Türkiye-Azerbaycan'ın o stratejik ilişkisi, hani Amerika ile stratejik ortak diyorlar ya birileri sürekli.
Evet, evet.
Türkiye'nin stratejik ortak olduğu bir Amerika yok. Ama Türkiye ile Azerbaycan'ın ortaklığı kardeşlik bağı var ve aynı zamanda stratejik ortaklık bağı var. Yani bizim stratejik ortağımız Amerika değil.
Şimdi bu noktada Türkiye açısından da önemliydi. Ve çünkü Türkiye'nin orada güçlü olarak bulunması Azerbaycan'ın gerek toprak bütünlüğü gerekse de güvenliği açısından bir garantidir. Ve o yüzden en başından beri hep Azerbaycan Türkiye'nin de masada olmasını istedi. Son işte geçenlerde biliyorsun Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Putin arasında bir görüşme yaşanmıştı.
Evet. Evet.
Türk yetkililerin işte CNN Türk'ten bir arkadaşımızın ulaştığı bilgilere göre o kaynaklardan, bizim yetkili kaynaklardan edindiği bilgilere göre son derece olumlu geçmiş görüşme ve Türkiye ile Rusya o coğrafyada belli bir şekilde çözüm için anlaşmış durumda anladığımız kadarıyla. Masada yani dolaylı yoldan, şu an belki doğrudan bulunmuyoruz ama dolaylı yoldan anladığım kadarıyla Rusya Türkiye'nin de oradaki varlığını kabul etmiş durumda. Şimdi orada yeni bir denge kuruluyor. Bu denge olumlu mu olumsuz mu tabii ki gelecek gösterecek ama Azerbaycan'ın işgal edilen topraklarını kurtarması bir kere en başında cepte olmasından dolayı çok büyük bir zaferdir.
Evet.
Ermenistan'da yaşananlar da bunu gösteriyor zaten. Hep vurguluyoruz. Ermeni yönetimleri yaklaşık 100-150 yıllık o terörize grupların kontrolündedir. Biz burada Ermenistan'daki Ermenileri ayırıyoruz zaten hep.
Tabii canım, tabii, tabii.
Oradaki mazlum insanlara hiçbir şekilde söz söylemiyoruz. Ama o işte terörize grupların kontrolündeki Ermeni yönetimleri yıllarca her tarafta terörize eylemlerle arkasındaki güçlerin elini güçlendirmeye çalıştı. İşte diaspora gitti emperyalistlerle işbirliği yaptı. Diaspora üzerinden emperyalistler orada karışıklık çıkartmaya çalıştı. Paşinyan'ı getirenler onlar zaten. Şimdi bakıldığında. Ne oldu şimdi bu terörize gruplar bu yenilgi, bu büyük hezimetten sonra harekete geçirildi belli başka kuvvetler tarafından.
Şimdi
Yani yarın öbür gün, şimdi daha birinci dakika birde bu görüntüler oluşuyorsa yarın öbür gün Ermenistan'da çok ciddi olayların, belki de suikastlerin falan önü açılacak.
öyle gözüküyor.
Yani çünkü parlamento sözcüsü çok şiddetli dayak yemiş, işte cam çerçeve indirilmiş, <laughs> dediğin gibi Paşinyan parfümünün derdine düşmüş, o ayrı mesele de. <laughs> Ama Ermenistan'da önümüzdeki dönemin çok böyle zor geçeceği gözüküyor.
Evet.
Biden açısından da 3 cümle 5 cümle hemen anlatacak olursak. Şimdi işte Biden böyle bir dünyada, böyle bir dönemde Amerika'nın başına geçti. Şimdi Amerika zayıflıyor. Az önce aktardık. Kendi içinde de ciddi bir kutuplaşma başladı. Çok yüksek bir silahlanma oranı var kendi halkı içinde. Bu normal değil.
Evet.
Yani kendi içindeki o kutuplaşmanın da önümüzdeki dönemlerde bir çatışma ihtimali gündeme getirmesi mümkün olabilir. Ama Biden ne diyor? Yeniden dünya lideri Amerika, işte demokrasiyi öne çıkaracağız. Demokrasiyi öne çıkaracağız derken şunu kastediyor. Obama döneminde çok sıklıkla belli yerlerde de yapmaya çalıştılar. Geçmişte de son 30 yılda yaptıkları gibi Anladığım kadarıyla demokrasi adı altında böyle işgaller değil ama belli gruplar, ülkelerin içindeki gruplar anladığım kadarıyla harekete geçirilmeye çalışılacak. Bunu en başta Rusya hedef anladığım kadarıyla Biden'ın hedefinde olacak. Çin'i biraz tali koyuyor çünkü Çin'in gücünün farkında. Trump'tan biraz farklı yaklaşacak. Çin'le iletişimi, diyalog devam ettirecek. Burada Rusya ile Çin'i ayırmaya çalışabilir. Çünkü orada bir Rusya-Çin ortaklığı var Asya'da Amerika'ya karşı. Kendi içlerinde ciddi problemler var kendi aralarında ama ona karşı, Amerika'ya karşı bir ortaklık kurmuş durumdalar. Belki de bu ortaklığı kırmaya çalışacak ama şunu söyleyebiliriz. Geçmişteki Amerikan yönetimlerinde olduğu gibi, Trump yönetiminde de olduğu gibi Amerika'nın Türkiye'ye yönelik politikalarında gerilim unsurları çok fazla olacaktır. Özellikle güvenlik boyutu çok ciddi sıkıntıya girebilir. Çünkü PYD, YPG, PYD, PKK terör örgütleri Biden yönetiminden destek alacaktır. Artık FETÖ militanları Biden yönetiminden destek alacaktır. Yunanistan'a yakın duruyor. Yunanistan'ın tezlerine yakın duruyor. Ermeni iddialarına yakın duruyor. O emperyalist yalana yakın duran bir yönetim çizgisi izleyecektir. Ama şunu da yapmaya çalışacaktır Biden. O bahsettiğim gibi gayrimilli muhalefetten bahsetmiyorum. O ayrı bir şey. Her zaman yani çok doğaldır demokrasilerin gereği iktidar olacaktır, muhalefet olacaktır. Onu kenara koyarak söylüyorum ama gayrimilli belli grupların üzerine oynayacaklardır.
Hı hı.
Muhtemelen oynamaya çalışabilirler ve bunun için üzerinden Türkiye'de kendi kontrollerinde bir yapı oluşturmak isteyeceklerdir. Çünkü küresel liderlik hedefindeki bir ülke Türkiye'yi kaybetmek istemez ama kendi kontrolünde bir Türkiye ister. Biden da muhtemelen bunu hedefleyecektir ama artık eski Türkiye'de yok. Eski Türkiye derken şu anlamda söylemiyorum.
Tabii.
1990'larda, 80'lerde, o Soğuk Savaş döneminde tabii ki güç dengesine göre ittifak ilişkisi oluşabilir. Belli noktalarda sesimiz çıkmamış olabilir. Ama artık savunma sanayi anlamında, politika anlamında, ekonomi anlamında daha iyiyiz.
Evet.
O yüzden bizim yumuşak karınlarımız var ama ekonomi biraz yumuşak karın, siyasi kutuplaşma biraz yumuşak karın. Bunların onarılması gerekiyor. Bu tabii çok uzun saatlerce konuşulacak konular. Ama Biden yönetiminden dediğim gibi öyle çok bir sihirli değnek kimse beklemesin. Türkiye'ye de çok dostane bir yaklaşım kimse beklemesin. Sadece NATO'daki müttefiklik ilişkimiz çerçevesinde belli bir diyalog kurulacaktır muhtemelen.
Ceyhun, bugün çok formdasın. Hiç araya girmedim. Bak hiç kesmedim seni. Sorularımın hepsini cevapladın. Aslında ben sana araya girip sorular soracaktım ama
<laughs> Ya
solukta böyle bir solukta aldın.
valla bağladık çünkü
Bak 15 dakika nefes almadım. <laughs> Tamam, ağzına sağlık.
bütün konular çünkü bağlantılı olduğu için.
Çok da güzel oldu.
Yani
Bana iş bırakmadın. Bana iş bırakmadın bugün. Teşekkür ediyorum.
<laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Ağzına sağlık, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Burada noktalayalım.
Eyvallah.
Yavaş yavaş çok iyi top gibi bir bağlantılı meseleler zaten. Teşekkür ediyoruz sana. Tekrar görüşürüz. Kendine dikkat et.
Görüşmek
Görüşmek üzere diyelim sana. Değerli izleyiciler, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Lütfen bizleri takip etmeye devam edin. Yorumlarınızla, eleştirilerinizle katkılarınızı bekliyoruz ve lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.